Merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugün Roblox asansör oyundayım arkadaşlar. Bugün Roblox'ta yeni gelen asansörü tamir edeceğiz arkadaşlar. Bugün yanımda Kadir ve Doruk var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bu asansörü biliyorsunuzdur. Ee, yeni geldi. Şimdi arkadaşlar buna bakım yapacağız. Ee, bir sonraki videoda arkadaşlar bunun şeyini çekeceğiz. Şu anlık motor yağlarımız yok arkadaşlar. Bu yüzden e, motoru yağlayamayacağız bu videoda. Ama bir sonraki videoda, yani ikinci bölümde üç üç bölümden olacak. Çünkü asansörün bazı parçaları, eksiklikleri var arkadaşlar. Şimdi kuyuya ineceğiz. Şöyle takipçim de var bu arada arkadaşlar. Videomuz çok izleniyor. O yüzden takipçim de <laughs> bizi rahat bırakmadı. Arkadaşlar şimdi ee, Kadir bir şekil.
Karşı çektim.
Şimdi arkadaşlar mantar stopu birazcık kaymış. Bunu şimdi ben değiştireceğim. Yeter, tamam. Çalış çekiliyor mu bakayım. Tamam. Şimdi arkadaşlar bizim asansöre bir sürü şey ekleyeceğiz ama bu videoda Alperen. Şimdi ben yazayım mı? Arkadaşlar şimdi ee, neyse arkadaşlar çıkalım.
Hacım sen geç.
Kadir çık sen.
Kanka yürü.
Kadir çık. Şimdi arkadaşlar kapının üstüne çıkacağız ve ee, bakacağız asansöre şöyle. Bu arada arkadaşlar asansör yeni geldi. Ve biz de ekiple hemen sorunları gidermek için geldik. Bu arada arkadaşlar yeni karakterim bayağı güzel olduğunu düşünüyorum. Birkaç gün bu karakteri kullanacağım. Ee, şimdi biz birinci kata çıkalım. Arkadaşlar bu arada asansörün her şeyi çok kaliteli.
Kanka arabayı sürüyor. Sıkıntı olur mu?
Çıkalım. Evet şimdi. Şuraya gönderelim. Tamam. Kadir çık Kadir. Çık Kadir.
Arkadaşlar şimdi burada da şu Alperen bizden teknik servis dileniyor, onunla uğraşıyoruz. Doruk. Ee, alet çantasını getirsene hemen. Yanıma getir şunu. Arkadaşlar şimdi kabin üstüne çıktığımızda e, ışığımız yok. Işık eklenecek ona. Mutlaka ışık eklenmesi gerekiyor bu asansöre.
Getireyim mi? Olur mu?
Ha?
Burada kalsın mı? Getireyim mi önüne?
Buraya getir asansörün kabin içine. Üstüne pardon. Ee, bu korkuluklar yoktu arkadaşlar. Ben ekledim. Ray tekerlekleri bile yoktu bu asansörün. Biz ekledik. Hatta arkadaşlar asansör hiçbir şey yoktu. Yani size nasıl anlatayım? Sadece şu bu kat vardı bakın. Bu kat. Bu tuşlar, kapı. Sadece bak şu duvar vardı. Ben sonra asansör arkadaşlar biz yeniledik. Ee, Kadir bana şey, Doruk bana sal. Biz bayağı yeniledik arkadaşlar asansörü, şöyle koyalım.
Tamam.
Bu arada developer aranıyor arkadaşlar. Yani gerçekten developer'a ihtiyacımız var. Neyse. Ee, arkadaşlar şimdi biz şöyle bir katları deneyeceğiz. Doruk gel. Kadir gel.
Kanka e, developer ne ne işe yarıyordu ben tam hatırlamıyorum da.
Yani benim yardımcım. Evet arkadaşlar şimdi şöyle.
Tamam.
Doruk. Bunu alet çantası kaldı.
Çıkartayım mı? Lan asansör düştü.
Neyse arkadaşlar.
Eee Kadircik bir şuradan firar da.
Oğlum ne oluyor tövbe? Neyse. Arkadaşlar ee, bu videodan bu kadar. Asansör düşmedi bu arada. <laughs> Arkadaşlar bu videodan bu kadar. İzleyicilerimize çok teşekkür ederim. İkinci bölümde ikinci bölümde arkadaşlar. Doruk ne yapıyorsun ya? Elleme şu asansörü. Arkadaşlar ikinci bölümde ise asansörün tamir videosu gelir arkadaşlar mutlaka. Evet. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Asansör.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Asansör.